Ben eve gidiyorum. Bunu nasıl söyleyeceğiz? Ich gehe nach Hause. Ich gehe nach Hause. Ben eve gidiyorum. Ben evdeyim demek için ne söyleyeceğiz? Ich bin zu Hause. Ich bin zu Hause. Ben evden geliyorum demek için nasıl söyleyeceğiz? Ich komme von zu Hause. Von zu Hause. Ich komme von zu Hause. Ich gehe nach Hause. Ben gidiyorum nach Hause, eve. Buradaki nach AE anlamını veriyor. Ich bin zu Hause. Ben evdeyim. Buradaki zu da de anlamını veriyor. Ich komme von zu Hause. Ben geliyorum. Von zu Hause, evden geliyorum. Buradaki von ise dan, den anlamını sağlıyor.